Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de cebirsel ifadeler konusuna sekizinci sınıf matematik çanta yayınlarından, etkinlikli kazanımlı soru bankasından devam ediyoruz. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde bayağı bir yol ilerlemiştik. Şu an iki yüz dokuz ve iki yüz onuncu sayfalardaki soruları çözmeyi planlıyoruz bu dersimizde. Ee, adım adım ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, cebirsel ifadelerde de karma teste doğru ilerliyoruz. Yani finişe çok ama çok yakın, e, yakınız diyebiliriz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, cebirsel ifadelerde e, tekrar söyleyeyim, iki kare farkı ve tam kare, yani bir önceki videolarda söylediğim gibi tekrar söylüyorum. E, iki kare farkı ve tam kare ifadeleri arkadaşlar artık adınız gibi ezberlemeniz gerekiyor. Adınız gibi gö- e, görmeniz gerekiyor soruda bunu ve uygulamakta da sıkıntı çekmeyesiniz bu şekilde. O yüzden hani bu iki kare farkını tam oturtamadım, işte tam kare olmadı hocam diyorsan, bence hocam ne yap biliyor musun? En başa bir cebirsel ifadeler ders bire geri dön ve oradan itibaren tekrar izlemeni tavsiye ederim. E, şiddetle tavsiye ederim hatta. Çünkü aksi takdirde sıkıntı yaşarsın. Yani yeni nesil sorulara gelmişsin, son testi çözüyoruz. Hocam ben bunu anlamadım. E, niye anlamadın? İki kare farkını anlamadığın için. O zaman sorun büyük işte. Gereksiz yere on on beş tane video izlemiş olma cebirsel ifadelerden. Dediğim gibi üçüncü. dördüncü dersten itibaren baktın olmuyor. E, tam idrak edemedin. E, en baştan bence videoları tekrar izlemekte fayda var. Olabilir, cebirsel ifadeler e, sizler için daha yeni bir konu diyebiliriz yani. Çünkü insanlar cebirsel ifadelere çok olarak çok tam olarak anlaşa, e, şey yapamıyor, idrak edemiyor. Çünkü neden? X'ler, Y'ler falan kafa karma karışık oluyor. O yüzden X'lere, Y'lere, A'lara, B'lere, işte sayı dışındaki, matematiksel ifadeler dışındaki ifadelere e, insanların kendini böyle tam adapte edebilmesi biraz sıkıntı ve uzun zaman alıyor arkadaşlar. Neyse, YouTube kanalımıza abone oluyoruz arkadaşlar ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz ve bundan sonrasında hemen ne yapıyoruz? İlk sorumuzla dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ortak çarpan parantezini alma işlemini öğreneceğiz bu derste ilk sorumuzla beraber. Ortak çarpan nedir? Ortak çarpan ikisinde de ortak olan çarpandır işte. Ama sen şimdi bunun içinde görmen lazım. beş x ve on beşte ortak olan çarpan ne olabilir arkadaşlar? beş x'te bakın on beş, beş x eksi on beşte ortak olan çarpan. Şunu ben beş çarpı üç olarak yazarsam on beşi, işte ortak çarpanın beş olduğunu burada görmüş olurum bu vesileyle. Ortak çarpan nedir arkadaşlar? Ortak çarpan parantezini alma nedir? Ortak olanı parantezin dışına al, parantezi aç. Şimdi yazmadıklarını da parantezin içerisine yaz. Burada bunu zaten ortak olarak almış mıydım? Buraya yazdık. Yazmadığın ne kaldı? X kaldı. Bunu buraya yaz. Şuradaki işaret neyse bunu buraya işaretle. Tamam, anladık. Burada ortak olanı ben buraya yazmıştım zaten. üç, üçü yazmadım. Tamam, bitti işte. Bu kadar basit. iki b eksi sekiz. Baktım şimdi ortak olanı bulamıyorum. E, buluyorum. Neden buluyorum? Çünkü sekizde iki çarpanını görüyorum. E, şöyle bir şey oluyor. iki b yani iki çarpı b yani bu. E, eksi iki çarpı dört. Burada ortak olan neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Tamam.
Şuradaki şu çarpım işareti. Ee, ortak olanı ne yapıyoruz? Parantezin dışarısına yazıyoruz. Parantezi açıyoruz. Yazmadıklarımı da parantezin içerisine yazıyorum. iki b'den ikisini buraya yazdım. B'sini buraya yazıyorum. Eksi şuraya geldi. iki, dört, iki çarpı dörtten ikisini buraya yazdım. dördü yazmamıştım. Onu da parantezin içerisine yazayım. Yani bu iki çarpı parantez içerisinde b eksi dört olmuş oldu. Hemen geçiyoruz şu sorumuza arkadaşlar. on beş x eksi yirmide ne olmuş oluyor? Ee, şimdi bakalım. X burada var, burada yok. Yani x ortak olma şansı yok. on beş ve yirmide ne ortak olabilir acaba? beşler ortak olabilir. Çünkü neden bu? beş çarpı üç olarak yazabilirim değil mi ben on beşi? Yani beş çarpı üç çarpı x. Buraya yazdım. Şuraya da arkadaşlar yirmiyi de beş çarpı dört olarak yazabilirim. Yani beşlerin ortak olduğunu gördüm. Tabii e, hangisinin ortak olduğunu görmek biraz daha zaman alacak arkadaşlar. Bu tarz e, işte kolay soruları kolay deyip böyle işte e, küçümseyip eğer dikkatli bir şekilde dinlemezseniz, e, yavaş yavaş ilerlemeye kendinizi bir hedef olarak belirlemezseniz sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bu tarz soruları da e, dikkate alalım ve bunları da kendimizi geliştirmek için bir adım olarak görelim arkadaşlar. Şimdi burada ortak olan neydi? beşti. Ben ortak olanı ne yapıyordum? Parantezin dışarısına yazıyordum ve parantezimi açıyordum. Daha sonra terimlerde yazmadığımı da parantezin içerisine adım adım yazıyorum. Şu terimde ortak olan beşi buraya yazdım zaten. Yazmadığım ne kaldı? Şu üç x kaldı. üç x'i içeriye yaz o zaman. Şuradaki işaret ne? Eksi. Bekle. Burada ne? Buradaki terimde beş çarpı dört. beşi buraya yazdım. E, yazmadım dört kaldı. Bitti işte. Bu kadar basit. beş çarpı üç x eksi dört. Bu soruda ne ortak? Çok basit. X ve y'ler ortak olmaz. Çünkü bunlar farklı terimler, farklı e, e, farklı ifadeler. Baktığınızda neler ortak? üçler ortak. E, üç parantezini aldım. Yazmadığım ne kaldı? X kaldı. Eksi. Şurada yazmadığım ne kaldı? Y kaldı. üç çarpı x eksi y olmuş oldu. altı a artı on iki b. Şimdi arkadaşlar neler ortak olabilir? Baktığımda altılar ortak olabilir değil mi? altı çarpı a artı altı çarpı iki çarpı b. Değil mi bu? Neden bunu parçalıyorum? Şimdi ortak olanı göre, görebilmek için. Ortak olanı yaz, parantezi aç. A burada artı iki b'yi de şurada yazmamışım. O yüzden A artı iki b olarak e, parantezin içerisine yazmış oldum. Şimdi burada bakın x'ler de ortak farkındaysanız. Onlara dikkat edelim. Buralarda genelde cebirsel ifadeler ortak değildi. E, şimdi burada cebirsel ifadelerin de ortak olmaya başladığını görüyoruz. F şıkkı ile beraber. Şimdi altı x burada on iki x y. Bakın altılar ortak bir kere. Bakın altılar ortak. Artı bir de şurada da altı var ya, çünkü o yüzden diyorum. altı çarpı iki olarak yazdım. Şurada da x çarpı y var. Şimdi arkadaşlar ortak olanlar altı ve x. Bakın altı ve x. Ortak olanı ben parantezin başına, başına yazdım. Burada e, ortak olanların dışında yazmadığım bir şey kaldı mı altı x'te? Yok, kalmadı. E kalmadıysa ne yapacağım? Buraya bir yazacağım. Neden? Aslında parantezi açtığımda şuradaki ifadenin aynısını tekrar elde edebiliyor olman lazım. Soru şu. altı x'te ben neyi çarparsam altı x olur? E biri. Doğru mu? Bitti. Artıyı şuraya yerleştirdik.
altı x, altı ve x ortaktı. Yazmadığım ne kaldı? iki ve y kaldı. O zaman iki y'yi de buraya yazmış oldum arkadaşlar. Şimdi dört a eksi sekiz b a, eksi on iki c ifadesinde ortak olanlar a, b, c olamaz. Onlar çünkü cebirsel ifadeler ve birbirinden farklı. Elma, armut, işte muz gibi düşün. E, peki e, baktığında ortak olanlar ne olabilir? dört, sekiz, on iki. Ha, dörtler olabilir değil mi? Aynen öyle. dört a eksi dört çarpı iki b eksi dört çarpı üç c. Baktığında dörtler ortak. dörtler şu şekilde ortak. Ortak olanı parantezin içerisine yaz. A kaldı. Eksi iki b burada yazmadım. Onu buraya yazıyorum o yüzden. Eksi üç c'yi yazmadım. Onu da şuraya yazıyorum. O şekilde dört çarpı A eksi iki b eksi üç c. Şimdi bakalım burada, burada neler ortak arkadaşlar. Buradaki tabii bir, bir tık daha zorlaştı. Şimdi ne yaptı? Şimdi üslü sayılar girdi. Cebirsel ifadelerde üslü sayılar girdi. Baktığında şimdi burada x, dokuz x, altı x, üç x. Ha, üçler ortak. E bir de x'ler ortak. E peki ben bunu nasıl yazacağım? üç ve x ortak değil mi? üç ve x ortak. E peki burada başka ne kaldı? X kare kaldı. Doğru mu? Artı. Şimdi burada üç ve x ortak. Şimdi burada ne kaldı başka? Ee, yani üç x ile neyi çarparsam altı x kare olur. üç ile bir kere ikiyi çarparsam altı olur. X ile neyi çarparsam x kare olur? X'i. Tamam. Şimdi üç x yazdık. Ortak olanı yazdık. üç x ile neyi çarparsam dokuz x olur? üçü. Şimdi ortak olanlar işaretli. Şunlar ortak dedik. Tamam. Ortak olanı en başa yaz dedik. Yazdık. Tamam. Yazmadıklarını parantezin içerisine yaz. X kareyi yazmadım. Artı. iki x'i yazmadım. Artı. Şuradaki üçü yazmadım. Ve olayı bitirdim. üç x çarpı x kare artı üç x, x kare artı iki x artı üç olarak sorumu yapmış oldum. on beş x kare eksi üç x. Neler ortak olabilir? üçler ortak. Evet doğru. E, x'ler de ortak. O zaman ne yapacağız? üç x'ler ortak. Yani şurayı parçalayayım önce. üç x ortak. üç x'le neyi çarparsam on beş x kare olur. E, üç ile beşi çarparsam on beş olur. X ile x'i çarparsam x kare olur. Eksi üç x de burada. Şimdi arkadaşlar üç x ve üç x ortak. üç x parantezini aldığımda arkadaşlar burada yazmadığım ne var? beş x var. Eksi üç x ile neyi çarparsam üç x olur? biri. Yani üç x çarpı beş x eksi bir olmuş olur arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu tarz bu iki ve üçüncü soru e, her ne kadar çok kısa gibi görünse de arkadaşlar bu tarz sorular e, bunlar yani bu temel bilgiler sizin yeni nesil tarzı dediğiniz o sorularda e, kullanabilme ihtimalinizin yüksek olduğu bilgilerdir bunlar. Yani burada ne görüyorsun sen şimdi? İki kare farkı görüyorsun. E, iki kare farkı deyince ne oluyor? Farkları ile toplamlarının çarpımı oluyor. Anladık. Bana neyini vermiş? Farkını vermiş. E bana toplamını soruyor. Yani sen iki kare farkı içerisinden x kare eksi y karenin ne olduğunu biliyorsun. Farkları x eksi y. Toplamı x artı y. Bu ikisinin neyidir arkadaşlar? Çarpımıdır. Bu neye eşitmiş? kırk sekiz. Bana neyi vermiş? Farklarını vermiş. Yani x eksi y'nin altı olduğunu söylemiş. Tamam yazdım.
X artı y'nin ne olduğunu bilmiyorum. O kalsın o zaman. Şurada da bir kırk sekiz var. Arkadaşlar x artı y ile altı ne? Çarpım durumunda. Dolayısıyla ben buradaki altıyı öbür tarafa ne olarak geçiririm? Bölüm olarak geçiririm. Dolayısıyla kırk sekizi altıya bölersem sekiz olur. Yani x artı y dediğimiz o ifade aslında sekize eşit olmuş olur. Yani bana verilenden verilmeyeni buluyorum arkadaşlar. X kare eksi y kare yeni iki kare farkı. Bana ne, neyi vermiş? Farklarını vermiş. Neyini soruyor? Toplamını soruyor. Tamam, olay bitti. Yani şuradakini şu şekilde açarsam iki kare farkını. Neydi iki kare farkı? Farkları ile toplamlarının çarpımı. Neye eşitti? yüz seksen. E tamam, x eksi y'nin üçe eşit olduğunu söylemiş. Yani şunu üç yazabilirim şuraya. Şurada bir x artı y var arkadaşlar. O da eşittir yüz seksen. Bana yüz sekseni ver, verdi. üçüm de var. E, x artı y'yi soracak, soruyor bana. E tamam. Şuradaki üçü ben çarpım durumunda olan üçü karşı tarafa bölüm olarak geçirirsem ne olur? yüz seksen bölü üç olur. Neden bölüm olarak geçirdim? Çünkü çarpım tersi bölme olduğu için eşitlikte çarpma karşı tarafa bölme olarak geçer. Bölme karşı tarafa çarpma olarak geçer. Çıkarma karşı tarafa toplama olarak geçer. Toplama karşı tarafa çıkarma olarak geçer. Neden? Çünkü eşitlikte diğer tarafa e, e, tersi olarak geçer. Toplamanın tersi çıkarma, çıkarmanın tersi toplama. Çık, e, çarpmanın tersi bölme, bölmenin tersi e, çarpma gibi düşünün. yüz sekseni üçe bölersem ne olur arkadaşlar? altmış olur. Dolayısıyla buradaki x artı y ifadesi aslında altmıştır ve çok kolaydır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi matematikte şöyle bir ifadeyle karşılaştığınızda a x küp artı b x kare artı c eşittir iki x parantezin içerisinde x kare artı üç x artı dört gibi bir ifadeyi bana vermiş ve a, b, c'yi soruyor. Yani aslında bu sorunun bilinmeyenleri a, b, c. Değerli arkadaşlar, şurada bilinmeyen yok değil mi? Çünkü bana sorulan hiçbir ifade burada yok. Hepsi veri benim için. Hepsi bilgi. Ama verilmeyen ne tarafta arkadaşlar? Bu tarafta. Ben diyorum ki bilinmeyeni ben bilinene, bilinene çeviremem. Çeviremem. Nasıl çevireceğim? Bilgim yok ki elimde. Değil mi? Yani bilinmeyeni nasıl bilinene çevireyim? O yüzden diyorum ki bilineni bilinmeyen gibi yazmayı öğrenmem gerekiyor. Bakın burada parantez var. Burada ne var? Parantez yok. O yüzden diyorum ki ben bu taraftaki ifadeyi şu taraftaki ifadeye benzetmem için parantezi ortadan kaldırmam lazım. Yani parantezin dışındaki şu ifadeyi parantezin içindeki her ifadeyle çarpacağım arkadaşlar. Bütün terimlerle çarpacağım. iki x ile x kareyi çarparsam ne olur? iki x küp olur. iki x ile üç x'i çarparsam ne olur? altı x kare olur. iki x ile dördü çarparsam ne olur? sekiz x olur. Tamam. Bu ne olmuş oldu şimdi? altı x küp artı b x kare artı c. Şimdi arkadaşlar a x küp iki x küp. E tamam, x küplerin başındaki katsayı neymiş? ikiymiş. Demek ki o zaman a da ikidir.
Bx kare altı x kare. E, x karenin başında katsayı neymiş? altıymış. Burada da altıdır o zaman. Şurada sekiz x var. Şurada c var arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle şuraya x yazmayı bence unutmuş. Siz de şuraya x yazıvarın, sizden ricam. Cx sekiz x. O zaman c nedir arkadaşlar burada? C de sekizdir. Olay bu kadar basittir arkadaşlar. Hemen şunu geçiyorum. Dediğim gibi burada bilinmeyen var. Çünkü bana A ve B'yi soruyor. Bu taraftaki ben bilinenlerin olduğu tarafı bilinmeyen, bana sorulan tarafı tarafa benzetebilirim. E buradakiyle farkı ne bunun? Parantezi yok. O zaman parantezi kaldırıyoruz arkadaşlar. beş x ile x'i çarparsam ne olur? beş x kare eksi beş x ile biri çarparsam ne olur? beş x olur. Bu neye eşit şimdi arkadaşlar? A x kare artı bx değil mi? Dolayısıyla x karenin başında katsayı ne? beş. Burada da beş olacak. Dolayısıyla a beş olmuş olur. X'in başındaki katsayı, şuradaki eksiymiş arkadaşlar. Şunu yanlış yazdık. X'in başındaki katsayı ne? beş. X'in başındaki katsayı beş değil mi? Yani daha doğrusu x'in başındaki katsayı eksi beş, x'in başındaki katsayı eksi b. O zaman eksi beş eksi b eşitse b de beşe eşittir. Olay bu kadar basittir arkadaşlar. Arkadaşlar cebirsel ifadeler sekizinci sınıfta cebirsel ifadeler nedir diye size sorduğunuzda, yani cebirsel ifadeleri ben yapmam için neyi bilmem gerekiyor diye birisi size sorduğunda sizin iki şeyi bilmeniz gerektiğini söylemeniz lazım. Nedir o? İki kare farkı, bir de tam kareyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları bilmiyorsanız bence sekizinci sınıfta cebirsel ifadeyi hiç ama hiç bilmiyorsunuzdur. Ben size söyleyeyim, yani bu kadar açık ve net olayım. Acı ama gerçek. Bunlar gerçekten zor değil. Yani şu anki dersimize kadar arkadaşlar, bu bizim şu an cebirsel ifadeler dersimizi onuncu dersimiz. Ben size iki kare farkını ve tam kareyi üçüncü dersten itibaren, hatırladığım kadarıyla üçüncü dersten itibaren size e, adım adım peyderpey her derste bir tık daha öne giderek, bir tık daha öne giderek iki kare farkını ve tam kareyi ben size adım adım öğretmiştim. Hadi diyelim ki öğrenmediniz şu ana kadar, tamam, kabul ediyorum. O zaman şimdi öğrenin arkadaşlar. Şimdi işte şurada görmüş olduğunuz altı tane alıştırma sorusuyla ben size iki kare farkını tekrar anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar iki kare farkı nedir? İki kare farkı ee, şöyle bir şeydir. A kare eksi B karedir. Yani adı üstüne iki tane karesinin farkı işte bitti. E bunu ben nasıl açacağım? Farkı ile toplamının toplamının ne yapacağım arkadaşlar? Çarpımı diyeceğim. Yani A eksi B çarpı A artı B yazacağım arkadaşlar. Tamam. Peki burada iki kare farkını görüyor musun? İlk baktığında göremiyorsun. on altı x kare. Ha, on altıda dördün karesi var. E, x kare zaten var. E, kırk dokuzda iki e, kare yok mu? Var. yedinin karesi bu. O zaman ne yapacağız arkadaşlar biz? Şöyle bir şey yapacağız. on altıyı dördün karesi çarpı x'in karesi olarak yazdım şuraya. on altıyı da bir kare şeklinde yazdım. kırk dokuz dediğimiz ifade nedir? yedinin karesidir arkadaşlar. Arkadaşlar dördün karesi çarpı x'in karesi nedir aslında? Şudur. dört x'in karesidir. Eksi yedinin karesi de burada. Yani bu aslında şu an itibariyle tam anlamıyla bir iki kare farkına dönüştü arkadaşlar. iki kare farkı. Tamam. Birinci terim dört x, ikinci terim yedi oldu yani. Neydi bu? Bunun açılımı iki kare farkının? Farkı ile Toplamının neyidir arkadaşlar? Çarpımıdır. Yani dört x eksi yedi çarpı dört x artı yedi. Arkadaşlar burada zaten iki kare farkını direkt görüyorsunuz. Sadece buradaki otuz altıyı bir e, kare şeklinde yazacaksın. yirmi beşi de kare şeklinde yazacaksın. Ne demek istiyorum? otuz altıyı altının karesi çarpı y kare yazdın. Eksi yirmi beşi de beşin karesi çarpı x kare olarak yazdın. Yani aslında bu ifade altı y'nin karesi eksi beş x'in karesidir arkadaşlar. Baktığında birinci terim altı y kare, ikinci terim beş x kare. Yani bu iki kare farkı neydi bunun açılımı? Şunun, bunun açılımı şuydu. beş e, farkı altı y eksi beş x e, toplamı altı y artı beş x değil mi? Yani bu ne olmuş olur arkadaşlar? İki kare farkının bu şekilde açılmış olmuş olur. Tamam, kırk dokuz y kare yani yedinin karesi yani yedi y'nin karesi diyelim biz bunu artık. E buradaki biri de birin karesi olarak yazayım. yedi y kare eksi birin karesi iki kare farkı. Birinci ile ikincinin farkı yedi y eksi bir. Birinci ile ikincinin toplamı yedi y artı bir şeklinde iki kare farkının açılımını görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi D şıkkına baktığımızda D şıkkına baktığımızda burada ne var? birin karesi var. Eksi. Burada ne var arkadaşlar? beş m'nin karesi var. Baktığımızda iki kare farkı. Yani bu nedir arkadaşlar? B, bir eksi beş m çarpı bir artı beş m olmuş olur. Peki burada ne var? Burada şu var arkadaşlar. üçün karesi eksi beş y'nin karesi. Evet, bu nedir? üç eksi beş y. Yani farkı e, üç artı beş y yani toplamı. E, bu iki ifadenin nesidir? Çarpımıdır arkadaşlar. Evet. Burada ne var şimdi? Burada r kare eksi iki p'nin karesi olarak yazacağız bunu. R kare eksi iki p'nin karesi olarak yazacağız. Yani bu dördü de ikinin karesi gibi yazıyoruz arkadaşlar. R kare eksi iki p'nin karesi nedir? iki kare farkıdır. Bu nedir? Farkı r eksi iki p. Toplamı r artı iki p. Bu ikisinin arkadaşlar nesi? Bu ikisinin çarpımı olmuş olur değerli arkadaş, değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimiz şu an on yedi dakikayı biraz geçti. En iyisi ben arka sayfaya geçmeyeyim. Arka sayfaya ne zaman geçeyim? Bir sonraki derse geçeyim diyorum. Çünkü çok fazla ders uzatmayalım. Siz bu esnada bir mola verin. Bir sonraki dersimizi gerekirse dinleyin arkadaşlar. Size tavsiyem. Ee, ya da bir süre sonra, birkaç saat sonra dinleyin ya da başka bir gün dinleyin arkadaşlar. Ama bu dersimiz bu dakika itibariyle bitsin. Çok fazla uzatmayayım, sizi çok fazla sıkmayayım. Çünkü bir sonraki sayfaya geçersem eminim ki ders otuz dakikayı falan geçecek ki bu da bizim bir de planlarımızın dışında olacak. Yani biz dersi yirmi beş dakikanın altında tutmaya çalışıyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Dersi bu noktada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ha bu arada unutmama, unutmadan şunu söylemek isterim. YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Videolarımızı beğenmediyseniz mutlaka ama mutlaka beğenin ve bizlerle en önemlisi arkadaşlar sosyal medya hesaplarından irtibat kurmaya çalışın. İşte Instagram sayfamız, işte ee, Facebook sayfalarımız, Facebook gruplarımız falan, buralarda bizlerle e, sayfalarımızı beğenin. E, bizlerle arkadaş olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.